Hadi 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 hadi. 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 Hadi, hadi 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 Abi, hadi, hadi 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 hadi. hadi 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 hadi, had hadi. hadi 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 Hangisi kazanır diyorsun? Bence Rasim kaybeder. Resim ustanın oğlu ne de olsa. O kadar hafife alma bence. Hafife almıyorum. Rasim'in kazanması için destek lazım. Ne desteği? Motivasyon Tim, motivasyon. Hadi, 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 hadi. Devam et Rasim. Hadi, hadi, hadi. Kaybetme sakın. Yasin komutanım, Timur komutanım. Bak çok pişman olursun kaybedersen. Kazanırsan sana çok güzel bir haberimiz var. Nedir komutanım? Şimdi olmaz. Kazanırsan söyleyeceğiz. Emredersiniz komutanım. Hadi İsmail. Sen de favorisin diye iyice boşladın. Hadi. Rasim. Kazanamazsan sana haber falan yok. İsmail kazanamazsan benden çekeceğim var. Haber nedir komutanım? Vesim Usta'nın selamını getirdik sana. Komutanım bu muydu haber? Daha ne olacaktı? Komutanım biz zaten sabah konuştuk babamla. Polat komutanımın sizi nasıl kurtardığını anlattı. Cep telefonu çıktı, mertlik bozuldu. Estağfurullah komutanım. Biz de seni iki günlüğüne Besim Usta'nın yanına gönderelim diyorduk ama... ...madem konuşuyorsunuz, gerek yok o zaman. Değil mi? Hadi, takma. Helal olsun takma.